M K Motovlog kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle iki yüz elli S R hakkında bir takım bilgiler paylaşacağım. Motorumu iki bin yirmi dört Ocak'ta aldım. beş bin küsur kilometreye geldim. Bir problem yaşamadım. Bu motoru alırken zaten kronik sıkıntılarını göz önünde bulundurmuştum. Manzara da çok güzel. Kronik sıkıntılarının da çözümü vardı. Ben öncesinde önlem aldım. Yok vidaları gevşek, yok şurası düşüyor, yok, e, vites kolunda çok ağır atıyor, vites geçişleri çok sıkıntılı gibi söylemlerini direkt alır almaz orada servise yaptırdım hepsini. Şurayı sık, şurayı sabitle, işte müşürlerini sağlam tak, kontrol et. Hepsini başında durdum ve yaptırdım. Bir problem yaşamadım. Hararet göstergesi kayboluyor yağmur sırasında. Bunu zaten, e, araştıranlar, almak isteyenler, kullanıcılar biliyor. Bunun çözümü basit. Kuruduğu zaman kendisi geliyor. Ama bir daha yaşamamak istiyorsanız İstanbul'da bulunan birkaç serviste bunun yazılım güncellemesini yapıyorlar. Ve bir daha yağmurda bu sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Debriyaja sürekli basmamın sebebi hem rüzgar var hem motorun sesi, sesim düzgün gelmeyebilir diye bu şekilde davranıyorum. İkinci durumu hiçbir yerde bahsedilmeyen hararet sorunu. Hararet sorunu kimse bahsetmemiş ancak, e, bu motorun fanı bu motora yetersiz gelmekte. E, ben trafikte kaldığım sırada yüz beş dereceleri gördüm ki kaynama noktasını geçiyor demek oluyor bu. Gittim herkese sordum. Ya işte bu motor racing motor, işte bu motor Çin malı motor, bu motor granajlı motor. Bu motorla boş yer buldun mu basacaksın, rüzgar almasını sağlayacaksın gibi bir takım söylemlerde bulundular boş boş. Ee, motordan da az çok anlarım. Ee, hararet yaptıracak şeyleri zaten motorcu arkadaşlar bilir. İşte termostatıydı, müşürüydü, fan açmamasıydı gibi, e, birkaç tanesi bunlar.
E, su eksiltmesi olabilir. Şimdi bunun önüne nasıl geçeriz? Hararetiniz yükseliyorsa, hararet yaptıysa yapmanız gereken şey, motoru aldığınız zaman motorun size antifriz sıvısı ile birlikte geliyor. Fabrikasyon içinde antifriz sıvısının olduğunu söylüyorlar. Doğru. Ancak bu antifriz sıvısı soğuk havalarda donmamasını sağlamak için koyuluyor. Ben de Ocak ayında aldığım için bana bu şekilde denk geldi. Belki farklı sıvı koyarlar yazın alanlar için. Ee, ben kendi bildiğim yöntemle araştırdım. Kimse bu soruna değinmemiş. Sadece fan göstergesinin gittiğini söylüyorlar. Tamam, fan göstergesi gitti. Onu zaten açıkladım. Ee, bu hararet noktasının çözümü Motul'ün e, sıcak havalar için üretmiş olduğu bir sıvı var. Sunuz, e, servise gidiyorsunuz. iki litre alacaksınız. Servise gideceksiniz. Ben bunun suyunu değiştirmek istiyorum. Bunu bunu koyun diyeceksiniz. Yaklaşık bir beş yüz lira karşılığında işçilik alırlar. Ee, bu sıvıyı koyarlar. Peki etkiledi mi? Bana sorarsanız yüzde beş, yüzde on kadar etkiledi. Ancak e, şu an havalar yirmi beş derecelerde falan. Sonrasında bu havalar otuz beş derecelere geldiğinde ne gibi sıkıntılar yaratacağını az çok kestiriyorum. Size de söyleyeyim. Bu motorun granajı var. E, fanı yetersiz geliyor. Yetersiz geldiği için soğutmuyor. Soğutmadığı için hararet yaptırıyor. Normalde fan açtığı zaman bu motorun soğuması lazım. Motor soğumadığı için fan da sürekli açık bir halde kalıyor. Çünkü motor soğumuyor. Fanın sürekli aktif olmasının sebebi bu. Çünkü soğutmuyor. Ee, bunun düzeltebileceğimiz bir yol ben olduğunu düşünmüyorum. Bir yedek fan falan koymak lazım. Ee, aksi takdirde e, bu sorun düzelmez. Ama benim merak ettiğim şey yazın Bu sıkıntı ne kadar büyük boyutlara ulaşacak? Ben onu merak ediyorum. Yani hararet yaptırdığı zaman e, illaki bir takım sıkıntıları da beraberinde getirecek. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? E, şunu söyleyeyim. Benim gözüm hep zaten hararette. Hararet yaptırmamaya dikkat ediyorum. Her ne kadar sıfır aldıysam da bunun böyle büyük bir problemi var. Umuyorum bunu yeni çıkacak C F Moto iki yüz elli S R'larda düzeltirler. Benim aldığım önlem bu şekilde. Şu an için bir sıkıntım yok. Ee, bundan başka büyük bir problemim de olmadı. Yani ilerleyen zamanlarda olur mu bilemiyorum. Olacağını da çok düşünmüyorum. Düzgün kullanırsanız hiçbir şey olmaz. Olursa da parça sorunu yok. Usta sorunu yok. O yönden içiniz rahat olsun. Parasını verdiğiniz takdirde her şeyi yapıyorlar. Devir parası olanın devri. Eğer paranız varsa alıp binersiniz. Yok parçası pahalı bunların, yok işte granajı pahalı, yok. Abi zaten Yamaha'yla e, yani en, en ufak granaj arasında üç bin lira dört bin lira fark ediyor. Bunu da çok büyütüyorlar. Motorla düşmeyin. Zaten düştükten sonra parçanın da bir önemi yok. Sağlığınız yerinde olsun. Parçayı bir şekilde halledersiniz. Onun haricinde bu zamana kadar yolda bırakmadı. Dediğim gibi beş bin küsürlere geldik. Seviyorum motoru. Sadece işte şu e, iki aynayı değiştireceğim. H iki R aynası takacağım. Bunlardan çok görüntü alamıyorum. Bir de onu deneyeyim diyorum. Çok güzel motor. Çok da seviyorum. Aslanım benim. Herkese tavsiye ediyorum. Kötülediklerine bakmayın. Piyasada büyük rekabet var. Her ne kadar kötüleseler de en çok satan motorlar arasında yer alıyor. Çünkü iki yüz ellilik bandında gidip adamlar görüntüsü olmayan leş motorları almak istemiyorlar. Her ne kadar Çin malı olsa da adamlar bunu teknolojiyle üretmişler.
Küçük bir örnek vereyim. Hani hararet gidiyor dedik ya. Gittiğinde fan otomatik devreye giriyor. Bunu yapmalarının sebebi hararet göstergesini görmediğinden direkt otomatiğe alıyor. Otomatiğe alıyor ki motor hararet yapabilirse önüne geçelim demek istiyor. Adamlar bunu zaten düşünmüşler. Bunda birçok şeyi de düşünmüşler. Donanımlı bir motor. Ben yüz elliye aldım. iki yüz bin liraya hak ediyor mu? Boşta parası olan alsın. Ama bence iki yüz bin liraya hiçbir motor etmiyor. Çünkü şu arabaya, önümdeki arabaya vurduğum zaman artık motor motor olmaktan çıkıyor. Sizin o iki yüz bin liranız da artık iki yüz bin lira olarak kalmıyor. Gereksiz yani, hani yüz lira yüz elli lira bandında bir şey alabilirseniz işinizi görecek, yeterli. Evet, benim de gönlüm altı yüz ararda. Ama alabiliyor muyum? Gidip de iki bin sekiz modeline, iki bin on bir modeline üç yüz yetmiş bin lira verecek kadar keriz bir insan değilim. Eski motorlar bir ton başımı ağrıtacaklar. Bir de üç yüz yetmiş lira para bağlayacağım. E bir de sıkıntı çıkarttım mı, düştüm mü falan ne olacak? Nanay olacak. O yüzden bunları da göz önünde bulundurun. Kanalıma abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Zaten bu videoyu bilgi amaçlı çektim. Abonelikte de, parada da, beğenide de gözüm yok. Sadece hobi amaçlı çekiyorum. Eksik gördüğüm yanları söyledim. Belki e, birkaç şey yardımcı olur diye. Çünkü ben bayağı araştırma yaptığımda bulamamıştım. O yüzden çok önemli değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.